Ey kullarım, insi cinlerim, beni tanımanız, tapmanız için yarattığım bu dünyada her şey sizin için kurban olsun. İnsan olarak her şeyin en güzelini bize ayırmış Allah. Balığın eti bizim, kılçığı kedinin. Izgara etleri bizim, kemikler itlerin, köpeklerin. Karpuzun göbeği ve kırmızı böyle sulu sulu kısmının kabuğu eşeklerin, özür diliyorum, atların, öküzlerin. Elmanın böyle en canlı yeri bizim, eşelekleri yine eşeklerin, özür diliyorum. Her şeyin nimet listesinde en güzel, en kıyak kısımları insanoğluna ayrıldığı için Allah da doğal olarak diyor ki ben de ibadetin en kralını istiyorum. Allahu Teala Hazretleri hakkıyla cihad istiyor. Hakkıyla namaz istiyor. Her şeyden kesilerek beni zikret diyen Sure-i Müzzemmil'deki ayette olduğu gibi Rabbinin adını her şeyden kesilerek zikret.